Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. Bu perşembe iki tane etkinlik oyuna gelecek. Etkinlik takvimi de açıklandı. Bu perşembe MLS ve Road to Final, yani Şampiyonlar Ligi final etkinliği gelecek. Bu Şampiyonlar Ligi final etkinliğini de daha sonra inceleyeceğiz. Ama bugün arkadaşlar MLS etkinliğini inceleyeceğiz. MLS Showcase etkinliği. Daha sonra da şöyle baktığımızda Su Festivali diyor 3 ile 1 Mayıs arasında ve sezonun takımı 29 Nisan'da o da oyuna eklenecek. Tabi bunları sırayla hepsine bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi baktığımızda şöyle MLS Showcase etkinliğinde tasarımlarına bakacağız. İlk böyle bir Time 1 tasarımı var. Gördüğünüz gibi 107 gen Messi, 106 gen Benteke, Zimbarov ve 105 gen Bamba'yı görüyoruz. Şöyle bir genel olarak incelediğimizde Bernardeschi var, Robinson var, Lloris var, Jordi Alba, Acosta, Osorio'yu görüyoruz arkadaşlar burada. Yani gayet güzel isimlerimiz var. Güzel de bir kart tasarımına benziyor. Şöyle bir ikon etkinliğine de baktığımızda Henry, Nesta, Kaka, Beckham, Rooney gibi isimleri görüyoruz. 107, 106, 105 genlik ikon ve kahraman oyuncuları. Gelmesini gerçekten istediğim ikonlar. Şöyle bir Lampard, Pirlo, Keane, Reyes ve Campos'u görüyoruz arkadaşlar. 103 ve 104, 105 gen arasında. Gayet güzel oyuncular. Gayet de güzel kart tasarımları. Umarım bu şekilde gelir. Şöyle bir baktığımızda bir diğer kart tasarımı. Bunu biraz yaklaştığımızda kalite birazcık kötü olabilecek arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. İkonlarda da aynı isimler var hemen hemen ya. Yani şöyle burada tabii Suarez ve Giroud'a yer verilmiş. Suarez ile Giroud 107 genlere kadar çıkmış. Gayet güzel aslında. Ben Suarez'le Giroud'un o kadar yüksek seviyede gelmesini isterim. Messi 106 genlere bırakmış. Diğer kart tasarımları da bu şekilde. Umarım kart tasarımları hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Etkinlik geldiğinde de zaten detaylı incelemeyi direkt oyunun içinde yaparız. Dediğimiz gibi bu perşembe etkinliğimiz geliyor. Video hoşuna gittiyse abone olup like atmayı unutma. Görüşmek üzere.